Al Ezreal'ı.
Ezreal çok iyi buraya.
Ben hafif bir öne geçeyim. Bitti oyun. Çünkü arkamda oynayacağınız için patır kütür vurursunuz bunlara. Yaklaşamazlar bile size. Ben öndeyken. Olaf oynasa ulti atacağım ona. İşte bakalım kafa ne alacak.
Valla Ezreal Karma kanka Ezreal Karma bot lane'i çok O P bu bot lane. Direkt oyunun birbirine geçiyor.
Biz mid'e gidelim mi? Ne diyorsunuz?
Ya bence geçin.
İstiyorsan olur vallahi. Jungle'a sorun.
Orianna zaten tek başına oynayabilen bir karakter.
Orianna durur ya babacım.
Aynen.
Okey okey. Yapalım.
Çok mantıklı.
Bizim negatif
Çok mantıklı.
Ne yapacağız biz ya?
negatif bizi duyuyor mu babacım?
Duyuyor duyuyor burada.
Duyuyorum. Şu an ben konuşuyorum zaten.
Tamam. Biz direkt lane push'u alalım Burak.
üç level'da ama.
Ops. Görüyorsun değil mi?
Anladım abi.
Allah'ın hakkı üç tur demedik. Direkt vurduk kafasına.
O zaman şöyle bir tane orta ama arkaya gitti dayı.
Allah blue.
Ben son vuruş atamayayım diye yardımcı olayım sana ama.
Blue mu? Evet.
Ne diyorsun, Blue'yu bir darlıyor muyuz?
Yok Blue değil de red'ine basalım.
Artık
Red'ine basalım olur mu?
Tamam.
biliyorsun mesela bu
Biz bunları korkutmaya başladık.
Süpersiniz.
bir şey verdik.
Aynen.
Korku girdi bedene ne mutlu Türk'üm diye.
Hı hı.
Attım bir tane daha Q. Ben engage Q'su atacağım biraz.
Ben em eğimim hacı.
En azından hasar sağlamış olalım. Aa bak Nami de geldi.
Nami gelsin ya. Biri biri vuruyor amına koyayım.
Şimdi arkadaşlar kargayı kargaları alıp hemen geliyorum size desteğe.
Oyna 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 bunları, bunları yok et.
Onları
Çok hasar yemeyelim de şimdi gireceğiz ya oraya.
direkt
Ama sen biraz geç kalacaksın artık. Gel red'e de gidelim, wave geldi.
geliyorum geliyorum. Adam şey bu arada.
Farmı gideceğim.
Bak red'e gitmemiz lazım.
Farm, farm,
Geldik kanka.
Şima koç.
Koştuk babacım. Oo.
Aa ne yapıyor? Öldü ki o.
Troll troll.
Dört blood.
Bak onda bitkinlik var babacım.
Onu bir verdim hızlı. Sen Nami'ye fokusla.
Da koşabilir oraya bak.
Bak ben bunu da
Tamam.
Çok
keserim ha Burak.
Gelsin gelsin. Gelsin kim geliyorsa gelsin.
Arkadan da geldi. Bunu da kestik.
Bak kim önemli değil. Gelsin korkmayın korkmayın. Vurun. Önünüze gelene vurun.
Ne korkusu oğlum?
Al orayı.
Biz Allah'tan korkmayız ha.
Geldi Olaf.
Abi bu ne geldi?
Aldım aldım aldım. Red bende. Bir tur daha öldü. Arama çevirelim beyler oyunu. Hiç sıkıntı yok. Çevir çevir arama.
niye oluyor ya?
Tamam flash aldık bence kafi kanka. Hatta şunu da
Devam devam devam.
Bu da öldü.
helal babacım.
beş sıfır oldu.
Ryze'da mı yoksa?
Le, le push.
Nice.
Al kardeşimiz vereyim kardeşime.
Evet.
Mavi timingini alsak aslında.
Evet evet ben de onu diyecektim tam. Ama çıkmış olabilir mavisi. Ama bilmiyoruz değil mi?
Abi, Red'in çıktığında çıkacak.
Doğru doğru. Benim redle çıkıyor.
Neyse base atıyorum.
İyi.
Mavi saydım dön.
Ben de geliyorum.
Adamın maviye basalım.
Kanka bu e, Olaf yukarıki sayda geliyor ya.
Tamam.
Scuttle'ı ne yapıyoruz?
Dayı ben o zaman Gromp'u da almayacağım. Direkt mavi alıp reset alayım.
Bana daha geliyor, bana daha geliyor, alo, bana daha geliyor, acil.
Geliyoruz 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 geliyoruz, sakin.
Alo.
Oğlum nasıl bir adam? Sakin.
Öldüm ki.
Sana kim dive atabilir oğlum? Sakin ol lan.
Sen bizim kanatlarımız altındasın. Sen sakin ol.
Bak şimdi onlara ne yapıyor?
Eyvallah.
<laughs>
At oraya oraya aynen.
Adamsınız lan.
Anam inam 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 inam.
Oğlum bu adamın Hex Flash mı o?
Flash attı.
Aynen. Ne flash attı.
Dayı Blue'suna geliyorum. Aha Blue'su çıktı.
Blue'su var kanka.
Ha, dayı reset attırabiliyor musunuz? Ben geç uzaktayım. Reset attırabiliyor musunuz Blue'ya?
Attırırız kanka.
Attırıyorum işte daha.
Geliyorum geliyorum. Oyalarsanız geliyorum.
Gelecek, gelecek misin oğlum maviyi?
Yaklaştım bak. Yaklaştım bu arada.
Bak bu ne yapıyor?
Nami kanka.
Trollüyorlar ne yapacağım? Oo. Buna girdim.
Allah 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 alo.
Dayı o zaten kesti seni.
Kanka bu bizi kesemez herhalde.
Oğlum nasıl kesecek?
Yok kesemez. Nereye kes?
Nasıl keseceksin ya? Ölme orada.
Uzak.
Shutdown verme.
Vallahi. Blue'yu alsam iyi. Dayı orada e,
Abi adamlar saldılar gittiler ya.
seni koruma şansımız sıfırdı ya.
<laughs>
Sen
Burak ağlama oyna. <laughs>
Oğlum yarım saat adam beni peşledi lan.
Kanka fight'ı aldık be.
dayı ye- yemin ediyorum bak dayı yemin ederim sen orada seni kur- kurtaramazdık bak. Vallahi kurtaramazdık seni.
Boş yapma.
Tamam
Adam yarım saat kovaladı beni.
tamam. Haklısın my bad. <laughs>
Nerede benim supportum birader ya?
Kardeşim oyna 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 oyna. Aa,
Oy.
Sen ölmeyi hak etmişsin az önce Burak. O ultiden sonra
ama kanka onlar, onlar sana atarlanıyordu. Bir anda ben yine gibi R yaptılar.
gel takılıyorum.
Allah Allah.
Olaf bu site'da kanka, gelmesin şimdi.
Ya dayı bugün çok alıngan ya.
Bak yukarı gitmiş.
Ve Allah Garen gel lan.
Dayı geldi oğlum.
Lan oğlum şunları oynayın lan.
Tuttur kanka.
Dayı geliyorum. Hemen geliyorum, hemen geliyorum, hemen geliyorum. Ama çıkıyorlar.
Allah Allah.
Ya burası mid lane. Mid lane de zor ya. Adam kesmek çok. Baksana hemen hemen kaçıyor.
Saldım saldım.
Kule altına kaçıyor hemen.
Saldım saldım. Tamam biz lane'e geçebiliriz artık ya.
Gelsene buna jungle.
Ha, geldim Mundo'ya geldim. Mundo'ya geldim.
Kanka bu.
Biz lane'e geçelim artık ya.
Şu lane, e, lane'e geçelim de şu ejder kısmı bitsin.
Flash.
Ondan sonra geçelim.
Ben dive'larız onları. Onları dive'larız.
Oraya da çok düşmemiş olurum.
Dive'larız ama Olaf gelirse var ya.
Tamam, gidiyorum yukarıya.
Kuleye kule kule.
Seni midde saldım.
Aa iyi iyi.
Oraya öldü. Oraya öldü.
Alta gelelim mi? Öldüm Tamam.
Aa flash attı bana. Hayır.
Ben yukarıya geldim.
Ben bunu kestim kestim.
Ufak bir vuraydım.
Midde ölme lan.
Nasıl alamadım ben.
Ben midde öldüm ya herhalde.
Geliyorum ben.
Biz ilk kuleyi açtık arkadaşlar.
Onu kesersin ya. Nami'yi görmedim kanka. Maybet orası ya.
Bunu da keseyim mi? Ulti at.
Alameti de geliyor.
At bir mızrak daha.
Gitmiş şurada bir şey. Şurada base mi atıyor? Yok. Atıyormuş lan harbi.
Aha. Bekle bir ulti atmayı deneyeceğim.
Dayı bizim A D C ne kadar enerjik ya bizim A D C. Çok enerjik.
Benim Berkay'ım öyledir ya benim.
Eyvallah kanka, sağ ol.
Koruyacağım seni, rahat ol. Gel. Gel bakalım.
Aşağı inmesine gerek yok ya. Midi açalım.
Gel. Hadi gel.
Açalım midi abi.
Abi
Gel midi açalım abi ya.
Gel bir tur daha Burak.
Gel sen. Sen şu mide gel abi.
ben geliyorum kanka. Geliyorum hemen geliyorum hemen geliyorum.
Gel abi.
Ben de geliyorum ya bir de.
Bayağı açtık lan şu an.
Vur şu tower'ı abi.
Kuleye şimdi açacağız açacağız. Herald aç bırakacağım. Herald bırakacağım.
Bak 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 şu.
O tek
Benim ultim de geldi.
Lan işte canlarımız çok azaldı arkadaşlar.
atıyor tek atıyor.
Bak rakibin de canı çok az.
Devam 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 gel.
Negatif bana doğru gel.
Abi.
Ölmem ölmem.
Çok iyi.
Ola.
Kanka kesin şunu. Hadi. Adamsınız.
Tamam oğlum.
Evet. Artık hasarımız var ya, o Olaf bir şey yapamaz bu saatten sonra. Aynen. O Olaf var ya tilt oldu.
Tower'ı da alalım abi. on numara oldu.
Ama artık çıkabilir miyiz arkadaşlar?
Aşağıdan push geliyor.
Oraya
Aşağı ölmek
Kanka redini al.
Koşacağım ben oraya.
lazım.
Red'i var. Red'i var. Red'ine vur.
Evet, bot lane açalım.
Ori geliyorum kanka aşağı. En kötü keseriz onu.
Bot lane açalım artık.
Yukarı uzatmayın isterseniz de.
Oraya İyi.
Yalnız bana oynayacak bunlar ya.
Seni kollamaya çalışıyorum da. Seni nasıl kollayacağım orada?
Kaçtım kaçtım ben.
Nasıl kaç?
Geliyorum kanka Sinek'i.
Allah aşkına yardım. Durup kestik bu arada.
Oh!
Ananı. Aa gördün mü? Bir can.
Abi ben de öldüm ya. Nasıl ya?
Daha ne yapabilirim?
Nasıl oldu bir anda ya?
Burak Burak Burak.
Ama bizim Orianna otuz bir ya.
Seni korumaya çalıştım da olmadı. Yetmedi yani.
Yok kanka şey Orianna bizim kötü de o yüzden. Çöp çöp.
Biz bota yürüyecektik de.
Bir bot kulesi kalmış.
Ama bizim mide gitmemiz kötü olmadı o dakikada kanka ya. Mide açtık, sonrasında Tower ikiye açtık.
Hayır hayır şu an şu an yani şu an satmamamız lazım ya.
Dayı ben satmış olabilirim aslında.
Yakışmıyor
Burayı bu arada
Mide yapıyorum.
yani.
üzmemek lazım ya.
Burada burada. Şu klonu verip öldüm.
Mid'de oraya pustu buraya. Oyna buraya rahatça.
Kuruyorum kanka.
Azıcık makro abi ya. Makro ya.
Yani.
Acaba kim buraya gelecek?
Ya ora benim yüzümden oldu ya dayı. Benim hatam yüzümden orada. Çok uzadı o fight.
Biliyorum, biliyorum merak etme. Koş bakayım oraya anla. Bak mid push
Abi anti.
Bak midden push
Gelen.
Bu kuşu ben alabilirim, alabilirim.
dönüyor. Buradan istediğimizi alabilecek miyiz?
Hiç uğraşmayın istersen.
Alamayacağız.
Tam Garen midi alır, alırsan sen ben yukarı gidiyorum Garen.
Üç kişi, üç kişi burada kesemezler.
Ben midi al. Yukarı vermeyeceğim adamı.
Verme, ben de aşağı ineyim bizimkilerin yanına.
Olur olur.
Aynen mid push yapmadı buraya babacım.
Aşağıya atsanız, aşağı aşağı gelin. Gelin aşağı.
Abi çok tamam ya.
Vur şu tavra, vur vur vur.
Vuruyorum kanka.
Orianna'mız var. Pardon Orianna'mız yokmuş pardon.
Koydum.
Bilmiş amına.
Vur abi. Bir tane daha.
Tamam bak kuleye aldık şu an çıkmamız gerekiyor arkadaşlar.
Arkadan riski kapatıyor. Evet.
Arkada Lucian var.
Abi çık. Çık abi çık.
Aha.
Ne yapıyor lan?
Tamam kanka.
Abi canım çok az benim. İstediğim gibi oynayamıyorum.
Bu neymiş ya?
Oy oy oy.
Kanka bu ben nasıl ölüyorum ya?
Aram modunu aldık abi oyunu.
İbne Mundo ya. Bu nasıl bir ibne ya?
Ezreal Resolution, Ezreal Resolution.
Geliyorsun değil mi bana?
Ezreal yaptı sporu ama.
Oy!
Atla oğlum aşağıya.
Ultim var ha, ultim var. Vur şuna, ultim var. Keseceğiz bunu.
Trip çıktı Berkay.
Çıktı çıktı. O baştaki kısım çok iyiydi bu arada.
Ya Gargoyle bastı. Sakin sakin.
Gel gel gel, vur buna, vur.
Aga yok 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 yok. Şey geliyor, Olaf geliyor.
Ölmüyor zaten.
Abi
Olaf geliyor, Olaf.
Ölmüyor.
bak baron var.
Ejderi alabiliyor muyuz? Döndünüz mü? Ben hazırlıyorum bunu.
Ejder var, baron var. Bak. Zümrüt Elo gibi oynamayın şu oyunu gözünüzü seveyim ya.
Vallahi. Dayı ben kötü oynuyorum ya. Ben ben birazcık kırt ya. Ha, bizim Orianna bence Zümrüteli olabilir ya.
Baron tarafına oynayın hadi.
Çakma Grandmaster. Gel
Red tarafındalar.
Kanka burada oynamak çok mantıklı mı? Ben low H P'yim.
Mantıklı tabii ki. Baron kim?
Bu Olaf'ı atlayabilirim bak. Ama duvardan geçemedim.
Mundo falan yok aslında. Burada aynen.
O yanına bak.
Fight.
Bir Ezreal'a kalkan ver kanka dursun önünde.
Dayı bana hız verebiliyor musun bana? Neyse tamam dur bir dakika.
Bana bak.
Atlayacağım, engage atacağım. Başlatacağım fight.
Öldük birader galiba.
Tamam.
Oo, bir dakika oynayacağım burayı. Olaf senin ben.
Olaf'a gelsene tutacağım onu. Oğlum bir anda Berkay çok yanlış yerde kaldım ya.
Orada minik bir pozisyon hatası bizi yaktı.
Abi şuna vurun ya.
Bubble yedim kanka ya.
Bunu da
Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak, bana bak, bana bak.
Baran bunun büyü direnci yok.
Heh, çok iyi.
Al da kesin helal.
ne oluyor? Kime saldıracak bu? Ben tutuyorum da öleceğim.
İbne önündeyim. Öldürün şu ibne.
Tanklıyorum tanklıyorum.
Ölüm
Helal kanka.
Oy.
Canıma bir bakın ya. Bir bakın canıma da.
Baron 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 niye base atıyoruz?
İyisin iyisin.
Neden base atıyorsun sen lan gel.
Baron'un osurmasını ölürüm bu arada.
<laughs> Sen lan acil eritmemiz lazım.
Geldim ben de.
Durmuyorum ki kanka.
Ha Ezreal da gelmiş.
Ya adam ulti attı ama.
Oğlum bilen adam yapar. Her şeyini atar bak. Şimdiki oyuncular öyle mi? Bekletiyor skill'leri. Sonra adam gibi.
Nova bak. Kuşlu bak. Top lane'e kimse çıkmıyor. Tamam mı? Bir lane'i ignore'la. Mid'i it aşağıya açalım. Orada fight çevirelim.
Olur dayı. Olur olur.
Tamam.
üç lane bir üç bir ne kazanır kazandırmaz abi.
Bana öyle.
Güçlüyüz şu an.
Evet bu arada. bir dört falan değil mi? dört beş kişi falan.
Aynen. bir dört aşağıya açacağız.
Abi midi itiyorsunuz diye şey yaptım ben.
<laughs>
Mudur.
Amına koyayım.
Midi itiyorsunuz diye şey yaptım abi.
Ya yok Uri dayı bu beyinsiz ya. Bunun geliyorum.
İt şimdi aş. Oo, fight diyorsun.
Ne oldu abi Einstein'a işi?
<laughs>
Ulti, ultiye basabiliyormuş ama.
<laughs> Allah ayıp ediyorum.
Garen. Şima ne yapıyorsun Şima?
Oğlum ne oldu lan? Ölüyordum vallahi, korktum ha.
Şima gel korkma. İki yıl vereceğim Şima.
Beni öldüremezsin ki Mundo.
Korkuyorum dayı.
Mundo ne yapıyor Mundo? Yürü git oğlum. Orada Garen ne böyle? Ne vuruyor öyle?
Bu Garen bozuk Garenlerden galiba.
Öldü.
Şima kardeşime kalkan verdik.
Satmayalım da kanka, çok bana H P'yiz.
Maç. Oy. Maç bitti.
Şima kardeşime bir daha kalkan.
Bitmedi.
Garen kuleye vuracak.
Wave geliyor.
Şima
Kuleye
Bitmedi bitmedi. Abi şu an
kardeşime
vursak biter galiba.
kalk.
Aha,
Olaf dümdüz beşte beş attı.
Atamadı.
Beşte beş gelsin, gelsin bir de.
İyi lan.
Gel abi gel.
verdim, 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 koş.
Garen, Garen, Garen kapat.
Koş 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 bir daha vereceğim, bir daha vereceğim. Korkma oğlum Sneaky ya.
Canıma bak, korkma dediğim adama nasıl özgüven veriyorum bu canla bak bak.
<laughs>
Bak.
Lucian W'sunu öleceğim bana.
Dayı birazdan var ya, yemin ederim yani üfleseler öleceksin ha. Haberin olsun. Canına bak canına. O canla adam oyun oynuyor ya yarım saat.
Bak.
Sen nesin ya? Aramaya bak aramaya.
Kanka tamam, şimdi çıktık bence.
Bokunu çıkarmadan
Aa,
Tamam.
çıkalım ya.
ne var şimdi?
Bokunu çıkarmadan çıkalım.
Ben geliyorum hadi yürü. Yürü yürü üstlerine üstlerine yürü koş.
Gel.
Evet ben geldim. Garen geldi.
<laughs> Garen geldi.
Garen geldi. Ölümsüz Garen.
Baba. Bu Garen geldi.
Geldi baba.
Babamız geldi.
Baba geldi.
Babanız geldi. Aga bir dakika
Sen, sen.
Oh.
satarsak o, o, o.
Garen geldi.
Aga adam adam orgazm
Kanka ne oluyor burada?
Garen geldi Garen.
getiriyor.
Oğlum adamlar resetlenip resetlenip geliyor böyle abi. Öldüm lan. Kule öldüm.
Öyle ölürsün dayı. Öyle ölürsün işte dayı. <laughs>
Çık çık ben var oynuyorum burada. O, oyun bitmiyor ama.
Neş o zaman, Neş'e dönelim.
Vallahi yoruldum ya.
Bence de. Yani bitirelim, bitirelim.
<laughs>
Ne?
Vallahi yoruldum ya. Kolu geldi bir arkayla.
Olaf'ın ultisi yokken bence oyun yapabiliriz burada. Olaf'ın ultisi yokken. Bir dakika Serhan gitme ama.
Gün ateşim olsaydı var ya.
Oy. Tuttum bunu, gelmesin sana. Flash yok onun. Sen kaç direkt.
Tamam, karşı karşı.
Bir gün ateşim
Of ne diyorsun ya?
Şu
olsaydı var ya.
maç nasıl yirmi dakika sürdü ya?
Aga biter mi?
Biter biter. Nami doğuyor sadece.
Bence de biter.
Oraya skill tutturursa bitirirsiniz.
<laughs>
<laughs> Sayro?
G G kanka. Yorulduk birader ya.
Yani
Benim hasar şaka mı ya? Şaka mı benim hasar?
Valla. Neredeyse benden, aynen benden sonra yüksek sana geliyor.
Ya birader arkamda karma var ama.
Harbiden. Uğrayan karaması yani.
Aga Garen çok broken ya. Bu adam oynuyor. Ha, bu maçı çektin değil mi? Okey okey. Tamam.
Ünlü oldun Emin, ünlü.
Çektim çektim.
Maymun diyecekler artık sana.
Açacağım bunu.
Benim abicim.